Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi de evden çıktık. Bayağı yürüdük. Okulun önüne geldik. Şimdi arkadaşlar sabah okula bıraktık. Şimdi de Kerem'i almaya geldik. Saat kaç bakalım? Saat kaç?
20 geçiyor.
Saat 2:20 geçiyor arkadaşlar.
Çember dedikleri yer neresi?
Kerem'i alacağız. Şurası üstünden zıplamaya çalışmış. Şimdi Kerem'i almaya geldik arkadaşlar. Müsaade ederse bu dolmuşlar. Evet arkadaşlar, bütün veliler burada toplanmış zaten. Evet. Veliler toplanmış. Herkes çocuğunu almaya gelmiş buraya arkadaşlar. Yasak, yasak. Arkadaşlar işte Kerem'i bekliyoruz burada. Bakalım ne zaman gelecek bizim Kerem.
Buradan mı geliyor?
Buradan gelecek Kerem Bey. Arkadaşlar destek ve abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Emek sarf ediyorum. Lütfen emeklerimizi boşa harcamayın arkadaşlar. Şimdi 11 Eylül sabahı Kerem'i getirdik. Bu ikinci part bu. Birinci partta Kerem'i okula getirdiğim saat. Bu ikinci part. Kerem'in okul çıkış saati. Kerem'i alacağım arkadaşlar. Kerem Ortakçı. Alacağız ve markete uğrayabiliriz. Markete geçiş yapacağız. O şekilde arkadaşlar. Şimdi geç mi gelecek bu ne?
Durdurabilirsin biliyorsun.
Nasıl durduracağım? Evet arkadaşlar, şimdi Kerem Ortakçı'yı okuldan almaya geldik. Bütün veliler burada arkadaşlar. Şimdi Kerem Bey neredeler bakalım? Kerem Bey. Herkes oğlunu almaya geldi arkadaşlar. Şimdi biz de Kerem'i bulalım. Kerem Bey. Neredesiniz Kerem Bey? Evet. Arkadaşlar Kerem'i gördük. Kerem ne yapıyorsun? El salla. Evet Kerem Bey, ne yaptınız okulda?
Bu gene şeye başladı.
Ne yaptınız okulda?
Kaçıyor mu ya?
Kaçma, kaçma. Gel buraya. Kız. Kaçma. Kerem. Ne yaptınız okulda? Kaçma. Evet arkadaşlar, Kerem'i aldık. Kerem nasıl geçti?
Kerem bana bak.
Ben gidiyorum ya.
Evet Kerem Bey, okula gittiniz, nasıl geçti? Anlatın bakayım. Kerem Ortakçı.
Ya git ya. Suyumu okulda unuttum ben galiba.
Abi bir şey olmaz.
Baba bir sürü yemek yeme saati oldu ama kurumuş yer de kurumuş. Onu yiyecek şey kalmadı.
Yaramazlıktan kalmamıştır. Yaramazlık yapacağına onlara odaklansan kalır.
Nasıl geçti? Sor nasıl geçti?
Nasıl geçti bakalım okul?
Ya istemiyorum. Eve gidince yapayım.
Sen de gidince yapalım. Arabada yaparız.
Bay bay yap. Hadi Kerem bir öpücük at, bay bay yap, evde devam edelim.
Aa,
Peki o zaman.
Evde devam edelim diyor ama.
Evde devam edelim. Öpücük at. Hı, görüşürüz arkadaşlar de.
baba eve gidecektik.
Markete gidelim mi Kerem?
Eve gidiyor.
Ne?
Markete.
Yok.
Gitmeyelim mi?
Ben suyumu bir kere okulda unutmuştum. Şimdi gene okulda unuttum.
Markete gitmek istiyor musun? Orada da. Evet arkadaşlar. Şimdi Kerem'i okuldan aldık. Kerem'e para verdim. 2 ekmek alsın diye. Bakalım başarabilecek mi? İki ekmek almayı başarabilecek mi bakalım arkadaşlar. Kerem Bey neredeler? Fırındalar. Evet. Evet, başarılı.
Allah.
2 ekmek aldı Kerem Bey. Teşekkür ederim Kerem Bey. Şimdi arkadaşlar markete gidiyoruz. Evet Kerem, markete geldik. Şimdi ne istiyorsunuz Kerem Bey? Söyleyin bana. Ne alacaksınız? Ne istiyorsunuz? Ne alacaksınız? Ondan mı alacaksınız?
Bildiğin şey.
Çilekli yoğurt mu?
Yok içecek.
İçecek. Vay, tamam.
Yoğurt, yoğurt. Meyveli yoğurt.
Meyveli yoğurt.
İçinde kaşık vardı umarım.
Hadi gel. Başka ne alacaksın?
İçinde kaşık Baba.
Başka ne alacaksın Kerem?
Ben burada kaya yemiyorum ki.
Hadi Kerem. Kerem ne alacaksın başka? Evet gel. Başka ne alıyoruz?
Baba içecek aldım bir tane. Bir tane.
Başka ne alalım?
İstediğin kadar al. Hiç vermesin. Ama en az bir tane vermek zorundasın.
Aa Kerem. Top varmış burada.
Ama benim topum yok.
Aa şu taş da sana pek yakışır. Kerem taksana bir.
Dursun tut.
Dur ben takayım. Şöyle takayım bakayım.
Baba.
Aa pek tatlı oldu.
Baba. <laughs>
Kızlara benzedi. <laughs> Çok komik.
Şundan alayım.
Şundan. Ama oyuncakların çok Kerem. Evet, başka bir şey alalım. Başka ne alacağız? Bakalım gel.
Bundan.
Kerem gel bakalım.
Ama ben onu istiyorum.
O Haribo. Haribo.
Baba. Baba. Babaanne bunu alabilir miyim? Ali baba. Ali bu alayım mı baba? Ben şundan istiyorum ya.
Peki şimdi al bakalım.
Baba. Baba. Alacağız, alacağız. Baba alacağız.
Ama soydun bizi kız. Bizi soydun çocuğum. Ay soydun bizi.
Şunu da alayım.
Bunu da mı alacağım?
Bitti. Yok onu değil, arkasındaki.
Bunu.
Evet.
Marketi soydun ya.
<laughs>
Marketi soydun. Cips alacak mısın? Cips de aldı.
Şundan da.
Peki bu şekilde nasıl çıkacağız biz buradan?
<laughs> Şundan da alayım.
Şundan da mı alalım? Al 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 al.
<laughs>
Al al al. Bırakma. Başka ne alalım?
Şundan.
Şundan. Kerem Bey taşıyabilecek misiniz? Emin misiniz?
Bir tane bir şey alsak iyi olur.
Dön bana bakayım.
Şundan alayım bir tane. Şunu alayım.
Arabaya koy bakayım.
Arabaya.
Evet.
Marketi soydum, marketi.
Marketi soydun ya.
<laughs> Marketi soydum.
Ama ben nasıl bu para, nasıl yetişeceğim bunları hepsini alacağım Kerem ya. Nasıl yetişeceğim ya ben bunlara? En iyisi sen de çalış Kerem. Böyle oturup yan gelmek yatmak olmaz.
Yeah.
Hadi sür bakayım. Kerem alışverişteyiz arkadaşlar. Okuldan aldık. Şimdi rutin alışverişlerini, isteklerini alıyor.
Kerem fazla değil mi arkadaşım? Oğluşum.
Şuradan bir suya bakacağım.
Ama fazla değil mi bu aldıkları? Bayağı abartmadın mı?
Şundan.
Oha oha.
<laughs>
Aa. Aa. Kerem neredesin? Nereye kayboldun ya? Buraya mı kaçtı acaba? Yok.
Bu da bu da.
Ay buradaymış. Bir tane daha aldı. Kerem abarttın ama. Aa.
Bütün marketi soyacağım.
<laughs> Kerem. Aa Kerem. Kerem'i durdurabilene helal olsun. Kerem Bey. Beni duyabiliyor musunuz?
Duyuyoruz. Bu ne ya? Dur.
Hı.
İçi, şuradan bir tane şey alacağım.
Nasıl?
Pipeti alacağım.
Bir pet alacak. O zaten bir pet lazımdı bize.
<laughs>
Çok zekisiniz ya Kerem Bey.
Onu da aldım.
Bir pet zaten gerekiyordu.
Bundan.
O ne?
Beyazı olandan.
Dondurma almayacak mısın?
Yok.
Dondurma da seçelim mi?
Ya ben dondurma istemiyorum.
Dondurma da seçelim.
Baba dondurma alayım mı? Baba birazcık de ısıtıyız dondurmayı, ondan sonra yeriz. Olur mu?
Emin misin? Peki bunu ısıtınca bir anlamı kalıyor mu?
Baba bunu ısıtıp birazcık.
<laughs> Dondurmayı ısıtınca bir anlamı Dondurmayı ısıtınca bir anlamı kalıyor mu?
Ya alacağım ben alacağım.
İstersen tavaya koyup pişirelim. Mangal yapalım mı dondurmayı?
Aldım.
Başka?
Bir de şundan.
Oha yani Kerem. Oha. Pes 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 doğrusu.
Şundan da alacağım.
Gerçekten pes doğrusu.
Şunun da alacağım.
Şundan da mı alacağım?
Evet.
Şundan da mı istiyorsun?
Evet ya bana.
Al bakalım. Abartmıyor musunuz Kerem Bey? Yuh yani Kerem. Aa, üstüme iyilik sağlık. Bir de bal mı almış? Çikolata sosu almış. Ne yapacaksın onu?
Yiyeceğim.
Emin misin? Yiyecek misin peki?
Evet.
Başka ne almayı düşünüyorsun? Oo. Bir de süt mü alacaksınız? İsterseniz bir tane sütü için Kerem. Bir tane sütü için. Nasıl içiyorsunuz? Bir tane süt için. Şundan bir tane süt içsene.
Yok.
Çikolatalı. İç al. Al bir tane iç, tadına bak.
Yok. Yok.
Hangisinin tadına bakacaksın?
İstiyorum. Evde yapacağım.
Bence bir tane bir şeyin tadına bakalım. Ne dersin? Kerem. Şunun tadına bakalım mı? Hangisi tadına bakalım?
Yanından bakalım. Hangisinin tadına? Bu. Evet, bunu aç bakayım. Aa, marketi gerçekten almaya karar vermiş bir Kerem Ortakçı. Arkadaşım iyi misin sen? Kerem, oğlum iyi misin sen? Şunu aç da yiyelim, ben yiyeceğim.
Yok, yok.
Bırak.
Ay.
Ay bırak, ben yiyeceğim ya.
Ya. Bunu kendime. Bundan. Ya yiyor baba, yiyor mu? Baba.
Hadi Minacığım.
Baba. Baba. Baba.
Evet arkadaşlar, bir yandan da mısır atıştıralım. Yemek istemez misin?
Baba bak, buldum bir tane şey.
Haydi Kerem.
İki tane alacağım ondan.
Bir tane de mısır atıştıralım. Al sen de ye.
Vallahi.
Ay çok enerji sarf ettin, yoruldun, biraz mısır ye. Bu kadar mı? Bu kadar mı yiyorsun? Emin misin? Bu kadar mı yiyeceksin? Al biraz daha ye.
Yok.
Hadi gidiyorum ben, çabuk. Mısırını ye. Böyle habur habur ye. Habur habur. Oo, canavar gibi bu çocuk. Haydi geç kalıyoruz eve. Nerede bu Kerem ya?
Ben de yiyeceğim. Bundan alacağım.
Sor bakayım. Ne alacaksın?
Al bundan.
Ne alacağım?
Bundan alacağım.
O ne?
Bu.
Bakayım.
Jelibon.
Bakayım. Jelibon. Bakayım neymiş o? Bakayım bakayım. Jelibon mu?
Bu.
Göster kendini.
Şun. Dur. Yapacağım ya. Dur.
Söyle, hangisi, şu mu?
Şundan. Alacağım.
Oha, sanki evde oyuncağı yok.
Evde de oyuncağım yok.
Bir oda dolusu oyuncağım var. Oha, sanki kalemleri yok. Oha Kerem, oha.
Yemeğe gidelim. Burada da yok. Eşya.
Bundan alacağız.
Yok onları bırak oğlum, bırak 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 bırak.
Hayır.
Hadi yemeğe gidiyoruz.
Hayır.
Kerem Bey beni bekleyin ya. Ne yapıyorsunuz Kerem Bey? Hayırdır? Kerem Bey ne dilersin ya? Neredesiniz ya siz?
Ama Baba değil mi?
Cips yer misiniz Kerem Bey?
İyi. Merhaba.
Onları yerine bırak Kerem.
Merhaba.
Yırtılacaklar. Cips yer misiniz?
Baba. Ne bunlar? Baba bunların ikisini aldım.
Bu kadar mı? Gidiyor muyuz? Yeter mi?
Ya yetmez, daha dondurma alacağız. Nereye gidiyoruz?
Yeter ya.
Dondurma alacağız daha.
Hayır Kerem, dondurma yasak. Hastasın ama.
Yok yok, dondurma alacağız daha.
Hani hastaydım dedin. Hani boğazım ağrıyor demiştin. Hastayım anneciğim demiştin. Açayım bakayım. Hastayım demiştin sen Kerem. Bizi mi kandırdın yoksa? Bizi mi kandırdın sen? Gülme.
Sen ne de al? Sen ne de al?
Hani hastaydın Kerem?
Dur.
Hastaydın. Kerem bana bak. O ne bakayım? O ne elindeki? Görmedim.
Dondur.
Açık olur.
Hayır. Ben açık seviyorum. Ben böyle seviyorum.
Yetmez mi Kerem?
Ben bunu seviyorum. Bunu da alacaksın baba. Babam bunu da alacak.
Gel.
Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Kimler yapsın? Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben kaçıyorum.
Tekrar duyamadık. Kerem Bey ne yapsınlar?
Yağ kalsınlar, abone olsunlar. Ben bundan alacağım.
Öyle mi? Tamam. Hadi bir öpücük at bakayım arkadaşlarına.
Yok yok.
Öpücük.
Yok. Öyle yapmıyor değil ki.
Bay bay.
Öpücük atmıyorlar.
El salla bakayım.
Öpücük atarak yapmıyorlar ki.
Peki arkadaşlar görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı,
Geldim geldim.
like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kerem. Kerem tam bir afacan arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Ben bundan almıştım. Bana bunu da götüreceksin. Haberin olsun. Ben bu dondurmayı 2 saniyede bitireyim ya. Arkadaşlar, eşek. Ya bana yapma.
Görüşürüz. Bay bay.